Selamlar YouTube efendim. Yeni bir gün ve yine Mobile Legends ile karşınızdayım efendim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün mid lane'de size göstermek istediğim güzel bir büyücümüz daha mevcut olacaktır. Şöyle oyunun sesini bir tık daha açarsam sizler için gayet hoş olacak her şey diye düşündükten sonrasında şu eldivenleri de bir çıkartalım. Rahat rahat oynayabilirim bu sayede. Pekala, bilgisayar kullanırken eldiven kullanmayı seviyorum arkadaşlar. Bu yüzden takıyorum ellerimde. Daha önce de göstermişim. Herhangi bir problem yok. Pekala. Şimdi eldivenle telefonu kullanabiliyorum tabii ki. Dokunmatiğini algılıyor ama daha kalın olduğu için tıklamak daha zor oluyor. Bu da işlerimizi zorlaştırıyor. Pekala, sıralı Mistik Ligi'nde. Neyse ki koruma puanım var, koruma kartım var. Bu maçı kaybetsek de sıkıntı yok. Şöyle sezon yolculuğundan bakıyorduk herhalde. Yok. Nereden bakıyorduk? Şanlı Mistik, Yüce Mistik, bilmem ne carçurt. Mistik'in en düşüğündeyiz şu an. <laughs> İlk Mistik'teyim. Bir tek sen eksiksin. Yalan. üç kişi daha kabul edecek ha. Peki bize orman attı klasik tabi. Yani keşke oyun müsaade etse de ceza vermese de ben de istediğim karakteri istediğim yerde oynayabilsem.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Peki o zaman ormanda ne oynayacağız biliyor musunuz? Benim üzümlü kekim Alucard. Muhteşem bir karakter kesinlikle. Alucard'ı çekmiş miydim hatırlamıyorum.
Lütfen bir kahramanı yasakla.
Alucard çekmiştik doğru. <laughs> Ee, biz ne banlayacağız biliyor musunuz? Gusion'u bir banlayalım aradan. Aa, Gusion gösterdiyse o zaman Amon'u banlamayalım. Şunu banlayalım.
Düşman kahraman seçiyor.
Amon'u biz oynayalım. Diyeceğim rakip banlamış. Abi ne oynayacağız? Bir dakika. Dyrroth çektik evet. Harley. Bu da bir büyücü suikastçı arkadaşlar. Harley kanalda oynamadık. Şöyle oynatma listelerinden hemen bir kontrolümü sağlayayım ben. Şu ana kadar bölümün on birinci videosundayız. Bayağı iyi.
Beni hiçbir şey engelleyemez.
Takımın
Güzel bir seri olarak gidiyor.
Ne ailem
kahraman seçiyor.
Evet, rakip Gusion aldı.
ne de kader.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Keşke banlasaydım bizim takımdakini dinlemeyip. İlk seçimin kimde olduğunu görmedim. Ee, tıt tıt tıt. Oyunun en kolay çarını hala göstermemişim bu arada.
Ödeşme zamanı.
<laughs> Zilong. <laughs> Zilong oynayabiliriz ama X P koridorunda oynamak kesinlikle daha keyifli oluyor.
Sabahları barut kokusuna
Bilmiyorum, Harley de
Düşman kahraman
bayılırım.
oynayabilirim, Zilong da oynayabilirim.
seçiyor.
Şu anda bu iki karakter arasındayım. Yukarıdan şu hero kısmına bakacak olursanız böyle hangisini göster tıklıyorsam böyle seçiliyor. Zaten tıklama efekti de geliyor.
İçimdeki Kikyo çiçeği cehennem ateşinde kül oldu.
Dyrroth. Dyrroth'u da gösterdik. Gusion bende yok. Ee, bilmiyorum, ben oynayamıyorum. <laughs> Zor bir çar olduğunu düşünmüyorum ama pek pratiğim yok o yüzden sanırım.
Bu sefer seçim benim.
Takımın kahraman seçiyor.
Ne alacağım konusunda kararsızım. Size göstermek istediğim karakter aslında neydi biliyor musunuz? Şu arkadaş. Valir. Artık bir sonraki videoya kısmet diyelim. Günleriniz nasıl geçiyor efendim?
Adaletsizliğin sonunu getireceğim.
Neler yapıyorsunuz? Yemek yiyorsanız şu anda afiyet olsun. Ne yiyorsunuz? <laughs> Tıt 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 tıt.
Silahım hazır. Ben de öyle. Düşman kahraman seçiyor.
Ya da yemek yemiyorsanız en son ne yemiştiniz?
Pirat! Minyonlarınla birlikte geldiğin yere geri dön.
Rakip çok sıkıntılı bir kompozisyon oluşturdu. Ee, X P'de A D, A D C zaten A D. Ee, mid'de büyücü. Bizim büyücü almamız en mantıklısı.
Mermilerim tabutunun
Ya da böyle
Kahramanını
çivileri
off tank bir
seç.
olacak.
karakter tercih edebiliriz. Ama alfa oynamıştık. Ya şimdi benim Zilong almam rakibe çok sıkıntı açıkçası. Çok bir iş yapabileceğimizi düşünmüyorum. Hmm. Rakip de biliyor ya. Martis'te de çok aşırı pratiğim yok maalesef. Acaba... <laughs> Bana hem A D hem A P oynayabiliyorsunuz ama ben hadi Harley'i göstereceğim.
Daha önce gördüğünüz bütün büyücüleri unutun.
Daha önce gördüğünüz bütün büyücüleri unutun. Şöyle bir build'imiz olacak arkadaşlar. Suikastçı büyücü olarak geçtiğimiz için buradan ben suikastçı amblemiyle giriyorum arkadaşlar. Buradan çünkü, e, zırh delme ya da işte büyü nüfuzu. Aynen, büyülerin zırh delmesi büyü nüfuzu oluyor. Daha değerli oluyor. Buradan orman kesme hızımızı artırıyoruz. Buradan çoklu vuruşlarda rakibe ekstra hasar. Eşya dizilimi de bu şekilde. İlk item ama parlayan asa çıkmak daha mantıklı oluyor. Çünkü biraz daha canımızı da arttırıyor. Ayrıca her hasar vurdukça rakibe bir yakma hasarı, ekstradan bir yakma hasarı uyguluyoruz. O yüzden daha değerli. Yani sırasını düzeltmeye çok gerek yok açıkçası. Neden diyeceksiniz? Çünkü istediğim sırada satın alabiliyorum zaten oyun içerisinde. O yüzden bu şekilde kalabilir. E, bakarız oyunda çok öne geçiyoruz bir anda.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Tabii yani ormanda oynuyorken mavi çarp kesinlikle en önemli, en değerli çarpı açıkçası.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Rakipte Gusion var. Muhtemelen kırmızıdan başlayacak.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Saldır!
Franco'nun oraya gidip orayı darlaması lazım bana yardımdan ziyade. Şimdi Harley'in pasifi arkadaşlar. İlk yeteneğini kullandıkça, tutturdukça ya da düz vuruş attıkça bakın şurada on yüke kadar bir yükümüz birikiyor. Ve bu sayede daha hızlı vuruyoruz. Saldırı hızımızı arttırıyoruz. İşin özeti.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Bunu normal kendimiz alalım, çarpı diğerini atarak başlayacağım. İkinci yeteneğimiz böyle atılıyoruz. Ve tekrar kullanınca oraya geri dönüyoruz. Ayrıca hareket hızımızı arttırıyoruz ciddi bir miktarda.
Sadece planıma sadık kal.
İlk kan.
Muhtemelen buradaki yengeci almaya gelecekler. Şöyle ben düz vuruşlarımda dürtüyorum Tigreal'ı.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Yanlış kullandım. Çaktırmayın, elim takıldı. Düz vurarak dövdük. Bizim takım gelse de şu yengeci alsak keşke.
Herhangi bir kart.
Sıçra kullandı. Hop, ben buradan çıkarım. Hiç sıkıntı yok yani. Korkacağım bir şey de yok. Ama orada bir anda herkes üç rakibin üçünde de beni sersemletme tarzında, yerime sabitleme tarzında bir şey olsa çok sıkıntı yaşardık. Çizmemizi bitirdik. Sonra durumlara bir bakalım. Aslında dört olmak istiyorum ama karşı A D C böyle biraz agresif yaparsa diye bekliyorum. Layla da hiç şey yok yani. Güzel güzel güzel. Takip etti en azından. Bedava killimizi aldık. Şu yengeci alsak dört olur muyuz?
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
dört olamadık. Keşke X P lane'inde olsaydık dört olurduk kesin. Şuradan orta koridorun farmlarına birazcık yardımcı olalım. Aynı zamanda X P'yi kazarız, kazanırız oradan. Görüyorum orada bizim X P koridorundaki adamla Dyrroth kapışıyor. Ama bizim bir dört olmamız lazım. Asıl makaramız o zaman başlayacak. dört olduğumuz an ulti yeteneğimiz açılınca tıpkı şu an olduğu gibi. Ne yapıyor arkadaşlar? Şu hedeflediğimiz hedefe bir sihir gösterisi yapıyoruz. Hadi bu ulti olduğu gibi devam edelim ya. İlk yeteneğinizi atarken düz vuruşla atabiliyorsunuz. Gerçekten çok önemli oluyor. Ya kanka tamam, en iyisi sensin, sal ya. Tek başına kesemezsin de işte arkandan birisi gelir mi eder mi? Tamam kral, en iyisi sensin, anladık. Şimdi ultiyi göstereyim. Arkadan Xavier geliyor. Ulti süresince vurduğumuz hasar kadar da daha sonra dört yüz yetmiş vurduk sanırım. Bir o kadar da daha sonra hasar atıyoruz. Rakip Gusion geldiği için ben oraya girmeyeceğim. Bir suikastçıyız, hasarımızı vurup bir şekilde çıkmamız lazım. Şeyi alacaklar muhtemelen. Kaplumbağayı. Ben de o sırada fırsattan istifade midi itiyorum. Tigreal çok gıcık bir gameplay yapıyor şu an bana karşı. Oynaması gerektiği gibi oynuyor yani. Çalmayı deneyecek de çalamayacak. Benim ormancı olmamdan kaynaklı ormanlara böyle pasif vurduğum bir hasar daha var.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Onun nimeti sayesinde ben onu alacağım çok rahat. Düz vuruş bile atsam. Biraz daha aktif oynayabilirim ama anlatırken oynaması gerçekten çok meşakkatli oluyor arkadaşlar.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Umarım anlayış gösteriyorsunuz videolarda. Zaten videolarda oyunum benim şey değil yani, amacım en iyi ben oynuyorum işte rakibi şöyle outplay ediyoruz, şöyle ağızlarına vuruyoruz falan değil.
Sadece planıma sadık kal.
Benim amacım sizlere karakterin potansiyelini, yapabileceklerini göstermek. Karşı A D C ta <laughs> base'e kadar kaçmış ya.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Yani bir Franco önden girip tanklasa kuleyi falan keseceğim de.
Saldır!
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Abi hadi. Ultin de var. Saldırsana güzel kardeşim. Seni mi bekleyeceğiz? Bak adam biliyor burada olduğumuzu. Abi böyle oyuncularla işte.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Of of. Vallahi hem vaktimi aldın.
Yıkıldı.
Şöyle hasarımızı vurup çıkalım. Daha fazla uğraşmayalım. Bu Franco'dan bir cacık olmayacak belli ki. Yengeci de, yani yengeç diyorum. Kaplumbağayı da rakip bir türlü almadı. Enteresan bir şekilde. Bizim mid lane ölecek muhtemelen şimdi.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Düşman katledildi.
Olabildiğince maksimum hasar vurmak istiyorsanız arkadaşlar, tabi rakibe karşı değil de yaratıklara karşı böyle dibinden vurun. üç kartı da o zaman daha rahat isabet ettirebiliyorsunuz. Şimdi biz çok rahat bir kill çıkartırız ama bütün kartları rakibe tutturmak lazım.
Katledildi.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Aynen kral, en iyisi sensin, tamam.
Düzen budur.
Çok gıcık edici bir oynayışı var maalesef. Rakip A D C, şey diyorum.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
<laughs> A D C diyorum. Rakip desteğin. Ben böyle çok rahat çıkabiliyorum ama aynısı maalesef bizim dost birimler için geçerli olmuyor. Yapacak bir şey yok orada. Biraz kaşındık. Ay, tek istediğim maviyi huzurlu alabilmekti. Yani uygun bir pozisyon çıkmıyor açıkçası. Ne yapacaksınız? Rakibe ikinci sıçrama yazan yeteneğinizi atılacaksınız. Ulti ani hasar yazan ultinizi kullanıp alan hasarı yazan yeteneğinizi atacaksınız. O sırada da düz vuracaksınız olabildiğince.
Bir kart seç.
O ulti süresince patlayana kadar, ikinci hasarı gelene kadarki süreçte ne kadar çok hasar vurursanız ultiniz patladığında o kadar fazla hasar çıkartıyor.
Herhangi bir kart.
Şimdi şu Dyrroth'a bir çökelim, iadeyi ziyaret yapalım ona diyeceğim de adam çıktı gitti bile.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Kesinlikle bu oyunda çok efektif oynamayarak hatalı bir oyun planı sergiliyorum ama dediğim gibi oynayarak, e, anlatarak, hatta diyeceklerimi bile karıştırıyorum maalesef. Anlatarak oynamak,
Sadece planıma hey, yakala.
ultiyi de şeye Dyrroth'a atmışız. En yakınını hedeflediğim için Xavier'i atarız diye düşündüm. Ya burayı, bu oyunu kaybedeceğiz ama sebebi, suçlusu ben değilim tabii ki de. Anlatırken oynadığım için kesinlikle zor oluyor. Bundan kaynaklı hani çok fazla savaşa girmek istemiyorum açıkçası. Aa, ışığı da yanlış ışığı açmışım. Ay. Kameranın dalgalanmasından fark ettim. Hop <laughs> bir takla attık geldik. Dediğim gibi işte anlatırken oynadığım zaman hata yapmaya çok daha meyilli oluyorum. Bununla alakalı çok fazla savaşa girmemek istiyorum. Eğer ki daha az ölürsem rakibin daha az kasılmasına sebep oluruz.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Yani bizim takım keşke şu kaplumbağaya toplansalar da Biz de bir kaplumbağa alsak. Bak bir rakibin desteğin oynayışa bak.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Sabahtan beri bizim ormanın içinde geziyor. Ve bizim takımda da bunu cezalandıran kimse olmuyor maalesef.
Saldır!
Bir de bizim desteğe bak yani. Gidiyor kafa atıyor. Bu kadar.
Hey, yakala!
Bir düşmanı katlettin.
Şöyle okumak isterseniz ultiyi göstereyim. Videoyu duraklatıp bakabilirsiniz. Onu ben alamadım sanırım. <laughs> Yani tek yapmamız gereken ultimiz geldikçe
Kadar. Kaplumbağayı kuleniz saldırı altında.
rakibe ulti ve ilk yeteneği kullanmak olacak.
Harika oyun.
Dyrroth geliyor. Umarım şu maviyi alırız aradan.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Abi yani gerçekten enteresansın ya. Ölmeyi gerçekten hak ettin.
Kadar.
İlk aldığımız item canı belirli bir seviyeye düşmüş adamları infaz ediyor arkadaşlar otomatik olarak. O yüzden çok değerli. Harley'e kesinlikle çıkmanız gerektiğini düşünüyorum ben.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Bazen ultinizin ikinci patlama hasarından sağa çıkabiliyor minnacık bir canlı rakip. Bu da onu engelleyecek güzel bir eşya. Hem bin beş yüz altın gayet ucuz. Ee, hem uyarlanabilir saldırı da sağlıyor size.
Herhangi bir kart.
Takım arkadaşın katledildi.
Orada bir düz duruş daha heh, kesmişiz zaten.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Kaçarken arkaya hasar atmaktan da çekinmiyorum. Böylece rakibin beni kovalamasını zorlaştırıyorum.
Süper saldırı.
Ah be! <laughs> Alan hasarını atıp sonra sıçrama kullanacaktım da Gusion gelmiş. Ya pırasa hiç bizi takip etmese, bize gelmese Gusion da onu takip etmeyeceği için buradan çok rahat kaçardık. Ama yapacak bir şey yok. Yani geldiği gibi sıçrama yeteneğimi niye kullanmadım?
Takımın bir kule yıktı.
Rakip sağdan soldan bir büyü atabilir. Şu gördüğünüz Xavier, daha önce göstermişim kulüp modunda.
Kuleniz yıkıldı.
Çok uzaklara yetenek tutturabildiği için bir şekilde bir yerden yetenek gelirse atarız diye düşündüm.
Katledildi.
Elim ilk yeteneğin üzerinde olduğu için Gusion geldiğinde sıçramayı kullanamadım.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Maalesef ki.
Düşman katledildi.
Şimdi <clears throat> şuradan sağdan soldan bir tane elemanı çıkartabilirsek güzel olur ama minyonlar işte işimizi birazcık bozuyor maalesef.
Bir kule yıktı. Katledildi. Katledildi. Saldırı altında.
Hey, yakala!
Katledildin.
Ölmeyecek ya, tüh.
Çok
Yeterli hasarı tam vuramadık. Ama gördüğünüz gibi minnacık vurduğum hasarla bile ultinin ikinci patlama hasarı bin küsür vurdu. Gerçekten yüksek hasar çıkartma potansiyeline sahip bir karakter Harley ama tekli hedefe oynayacaksınız. Yani bir kişinin kafasına çöküp onu çıkartıp savaştan çıkmaya bakacaksınız. Ultiniz geldiği zaman tekrardan oynayabilirsiniz ya da ultiniz gelene kadar uzaktan ilk yeteneğinizle rakibi dürtmeye çalışabilirsiniz.
Altında gerideyiz.
Onun dışında yapabileceğiniz çok bir şey yok. Saber gibi biliyorsanız eğer ki bir karakter ya da Eudora gibi bir kişiyi tekleyip çıkmaya yönelik bir suikastçısınız.
Sadece planıma sadık kal.
Şu Lord'da toplansanız
Altında gerideyiz.
Yanlış yeri pingledik bu arada, çaktırmayın. Şu Granger'ı bir aradan
Kötü... Hey! Yakala!
düz vuruyorum, düz vuruyorum, düz vuruyorum, ölüyor. Bu kadar.
Yardımsız skor.
Mid'den birisi gelir mi kafama? Çok korktum. Bu kadar hani bak ilk yeteneği de tutturamadım. Evet kötü oynadım. İlk yeteneği de tutturamadım. Bir tane yeteneğim var zaten. Tuttur değil mi? İşte zor oluyor arkadaşlar gerçekten. Hani deneyebilirsiniz hani YouTube'a böyle benim gibi video çekiyormuş gibi sürekli anlatarak oynamayı deneyin.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Gerçekten ne kadar zor olduğunu hani bir de öğretmeye çalışıyorum. Amacım boş konuşmak da değil.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Bir kuleyi yıktın.
Ölüyorduk az kalsın. Neyse ki bıçağına yakalanmadık Gusion'un.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Evet çoğu haklı, bir kere bile gitmedim. Ama gitmek zorunda da değilim yani. Ha tabii hatalı mı? Hatalı. Ama zorunda da değilim yani hani. Ölme.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Hani bana güvenerek mi oyuna giriyorsun? Ormancım beni taşıyacak diyerek mi savaşa giriyorsun yani?
Saldırı altında. Kuleniz
Tek başına giriyorsun. Takım arkadaşı olabiliriz evet. Ama bu demek değil ki ben altı bezli bebek gibi seni sarıp sarmalayacağım yani.
Düşman kana doymuyor.
Ya bak orada mesela hani şu an benim hani adamın yanındayım. Aynı koridordayım. Gidip ölüyor. Ben ne yapabilirim bu durumda? Hiçbir şey. Adamın kötülüğü. Bizim destek desen destek değil, köstek daha çok. Bak mid'de mesela Granger tek başına duruyor. Hatalı bir gameplay. Ama gelen de yok. Adam da kayboldu.
Altında gerideyiz. Lord'u takip et.
Kule altı girip kesebilirim. Ama Granger çok uçan kaçan bir karakter ve çok minyon var burada. Gusion bana geliyor olabilir.
Sadece planıma sadık kal.
Katledildin.
Çarp, buz pençesini atabilseydik, çarpabilseydik rakibi kaçardık da maalesef.
Yıkıldı.
Aa, yapacak bir şey yok. Şuradan bir tane şöyle takım kendine gelsin diye teslim verelim. Karakterin mantığını anlamışsınızdır. Olabildiğince basit. Yani ilk yeteneğe bile ihtiyaç duymuyorsun. <laughs> Düz vurarak kestik adamı. Ulti çok değerli bir ulti kesinlikle.
Geri çekil.
Rakibe attığı zaman da hasar veriyor. Ayrıca yavaşlatıyor bir parça. Sonra patlayana kadar ki kaç saniye sonra patlıyormuş? dört saniye. Gayet de uzun bir süre bu arada. dört saniye boyunca vurduğun hasar kadar bir o kadar hasar da
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
sonrasında vuruyor. Ya Franco biz yokken adamı yakalıyorsun, kıstırıyorsun yani.
Bu öldü de riske atmak istemedim. Buradan da Tigreal çıktı, Allah canını almasın.
Seni çok özledim Leslie.
Ya ben arkası vardır hani diğer takım arkadaşlarına kaçıyordur diye bir anda döneyim dedim geriye. O sırada da orada Tigreal varmış ama en azından karşı desteğe öldük yani. Carry'lerden bir tanesini ölmedik. Bir de skorumuz da hiç fena değil. altı altı bir. Hani fitlemiyoruz sonuç olarak. Elimden geleni yapıyorum. Tabii siz hani odaklı bir şekilde sadece oyun oynayacağınız için çok daha rahat işler çıkartabilirsiniz. Bir de ka-, şanssızlık karşıda Gusion var. Yani bir oyunda, bu oyunda atılma yeteneği kesinlikle çok değerli bir yetenek arkadaşlar. Ve sahibiz.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Ayrıca geri de dönebiliyoruz. Gerçekten çok güzel. LeBlanc W'su. League of Legends'taki LeBlanc'ın W'su. Ama hasar vermeyeni. LeBlanc'ın W'su güzel bir hasar patlatır.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Şu Lord'da toplansak ya.
Düzen budur.
Lord'u baitleyeceğiz. Almayacağız.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Şuna bak. Dyrroth oynayın abi. Videosunu çektim, gösterdim. İzlemediyseniz Mobile Legends listesine girin. Tek yapmanız gereken oradan Dyrroth'u bulmak.
Dünyanın en iyi büyücüsü olmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Yazıyor. Video başlığında da yazıyor. Kapak fotoğrafında da zaten Hero'nun görseli mevcut. Rahatça bulabileceğinizi düşünüyorum. Toplan tabi. Alsınlar Lord'u ya, yapacak bir şey yok.
Buraya kadar.
Lord'u almak yerine bizimkileri kovalayıp ölüyorlar. Ben de koridor itecektim ama şuradan belki hani birini
Katledildi. Arkadaşın katledildi.
tekleyip çıkarız dedim. Ulti başkasına, şey başkasına gitti. Orada bitiremezler. Ben de buradan kule açmayı deneyeyim. Hani minyon götürtmüyorum en azından. Oha! <laughs> Aynı anda yedik hasarı, tek yedik. Şuna bak. <laughs> Biri bin beş yüz, biri bin vurmuş. <laughs> Fark bile etmedim geldiğini ya. Yapacak bir şey yok. Ben orada güzel oynuyordum. Takımdakiler tırt abi. Mantık güzel oynuyordum dedim. Mantıklı bir hareket yapıyordum. Rakip minyon gelemeyince bizim kulemizi de alamayacaklar. Kuleyi tanklayacak bir minyon olmadığı için itekleyemeyeceklerdi. Onu yapmaya çalışıyordum.
Düşman lordu
Ama rakip çok ayık. Bizim takımda, takımda tam tersi bir o kadar uykulu. Maalesef. <sighs> Ya şuna bak, beş on bir, iki on bir. Yani dakika on altı ya.
Sadece bana sadık kal.
Dakika on altı, on bir kere ölmüşsün. Hani nasıl başarıyorsun? Bir an ping girdi orada. Umarım bir daha olmaz.
Geri çekil.
Bak ya mesela tek başına oradan ne yapıyorsun?
Geri çekil.
Bilerek biraz tanklıyorum rakip gelene kadar. İlerlemelerini engelleyelim diye de öldük. Evet, bir insan evladı da tanklamıyor, önümüze geçmiyor. Gerçekten muhteşem bir takım. Yani nasıl denk gelebildiğimi sorguluyorum, hayret ediyorum. Ama bizde Layla var. Mantıklı bir akli dengesi yerinde bir insan evladıysa şuradan durup tam bakın Franco'nun olduğu civarda durup buraya gelen minyonları temizlemesi gerektiğini bilir. Ama insan evladı olmadığı için takımdakiler yapmıyor. Minyona bir tane Q atıp bütün minyonları düz durup temizleyeceksin. Burada oyunun sonuna geliyoruz. Siz Harley'nin oynanış mantığını anlamışsınızdır. Hani dediğimi yap, yaptığımı yapma misali bir video. <laughs> Ee, ama güzel hasar verebildiğini fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Pekala, burada oyunun sonuna geliyoruz. Takımdakileri engelleyelim. Bir hafta boyunca bir daha aynı takıma düşmeyelim mümkünse. Çünkü gerçekten çok kötüler. Ya mid, A, alt koridorda bir buçuk saat bekledik ya. Bir buçuk saat bekledik. Franco abi koş ya, koş git sıçra at adama, ulti at, başka bir şey yapmana gerek yok.
Daha önce gördüğünüz bütün büyücüleri unutun.
Kuleyi tankla, gerekiyorsa öl. Biz kill alalım, A D C kill alsın. Yok, adam bekliyor. Lan işte karşı support seni orada görüyor, görüyor, biliyor orada olduğunu, yetenek atıyor sana doğru. Hala çalıda böyle bekliyor. E, çok enteresan bir adamdı gerçekten. Maalesef bu maç çok güzel işler başaramadık. yirmi tane killim olsa hiç ölmemiş olsam da bu maçı kaybedecektim ben. Ama umarım sizlere güzel bir şekilde anlatabildiğimi düşünüyorum. Şunları bir engelleyelim. Şunların tipe bak yani. üç on üç, beş on iki. Gerçekten çok enteresan insanlar. Yani diyecek çok da laf bulamıyorum. X P koridorundan daha fazla vurmuşum. Çok <laughs> hani o kadar fight'ta bulunmadık. X P koridorundan daha fazla vuruyorum ama. <laughs> Böyle enteresan bir maç, yani yapacak pek de bir şeyimiz olmuyor bazen maalesef diyerekten yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz efendim. YouTube'dan videomuzu buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkürler. Yani karakterin tam potansiyelini, aşırı güçlü olduğunu gösteremedim tam olarak. İçime de çok sinmedi açıkçası ama, e, güzel bilgiler verdiğimi düşünüyorum açıkçası. Yani rakibe ilk ulti attıktan sonra ilk yeteneğinizi bile tutturmanıza gerek yok. Eğer karşınızda bir tank yoksa, e, mid lane, büyücü, A D C, e, X P'de eğer ki böyle kırılgan bir karakter varsa bunlara karşı ulti at, düz vur, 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 bir şekilde yine kesiyorsun, yeterli hasarı çıkartabiliyorsun ama bu ultideki o ilk eşya gerçekten çok önemli. bin beş yüz gök kıran olması lazım. Onun sayesinde güzel bir tamamlayıcı hasar sağlayabiliyorsunuz. Yani bas-, mekanikleri çok basit. Ulti at, ilk yeteneğini at, o sırada düz vurmaya devam et. Eğer rakip uzakta kalıyorsa atılma yeteneğini kullan ve rakibin arasına girip birini çıkartıp tekrar arasından çıkmanıza oldukça kolay. Çünkü atılma yeteneğinize tekrar geri dönebiliyorsun. Atıl, savaşın arasına gir, at ultini, fıt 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 yetenekleri vur, geri çık. Zaten eğer ki öndeysen, bayağı bir öndeysen tek diyor.
yok ediyorsunuz. Bu kadar. <laughs> Umarım videomuzu beğenmişsiniz efendim. Bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Onun dışında üç kayra üç YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olarak böyle içeriklerin devamının gelmesini sağlayabilirsiniz. Görüş önerileriniz varsa, oynamamı istediğiniz başka bir karakter varsa, öğretmemi istediğiniz, ee, onu da yorumlar butonuyla benimle buluşturabiliyorsunuz. Sosyal medya linklerim de açıklama kısmında mevcuttur. Ayrıca bir de bağış linki var. Maddi olarak da yardımcı olmak isterseniz oradan da destek atabilirsiniz efendim. Bir sonraki Mobile Legends videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Bay bay.